Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Galiba çok güçlendim. Kendimi Thanos gibi hissediyorum. Bu neymiş? Bir şey arkadaşlar, bu çok bu çok şey güçlü bir karakter. Adamı kaykay yapıyorsunuz. Mübarek bir vuruyor. Mübarek bir bir şey atıyor. Bir mızrak atıyor, ta haritanın öbür ucuna gönderiyor yemin ediyorum ya. Bak buzunu koyuyorsun. Bir format diyorsun. Adam böyle yere yapışıyor. Bence güzel. Lan keşke Robux'um olsaydı ya. Teknoloji ustasını size gösterirdim. Alayım ben bunu. Arkadaşım şunu tutar mısın? Durun. Adamı buza dönüştürdük. Adama bir mızrak atıyoruz. Tabi adama renk gelmiyor. Dondurmuş adamı kaykay yapıyoruz. Adamla kaykay yolculuğuna çıkıyoruz. Adam ileriye gidiyor. Sonra zincire basıyoruz. Buz, fro, buz formu diyoruz. Atıyoruz adamı. Adam nerede? Adam yok oldu. Sonra performans. Gidiyoruz üstüne. Basıyorsun performansı. Adam adam uçtu. Adam buz oldu. Buz devrinden çıktı. Arkadaşlar gidiyorum. Kendimi Buz Kraliçesi'ndeki Elsa gibi hissediyorum lan. Gel lan buraya. Üş! Adam Adam nereye gitti gören var mı? Ha, buradaymış. Gel lan buraya. Mübarek bir vuruyor. Adam mübarek vuruyor sanıyorsun adamı öldürdün sanıyorsun ha. Lan yo. Benim benim mızrağım, benim mızrağımdan nasıl kaçırsın sen? İki yorum, iki el. He, buymuş lan. Ben de sandım hayaletler atıyor. A. Gel lan buraya. Ta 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 ta. Aha.
Yeah, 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 yeah. Yeah. Al lan bunu. Adam öldü. Adam abi mızrak attık. Adam mışıl mışıl uyuyor. Bekle lan beni. Bekle lan beni. Adam da üstte yazıyor sevilmemek. Üf, önümüze bir şey geldi lan. Önümde bir şey var. Adama vurup kaçıyoruz, evet. Keko hareketleri yapıyoruz burada. Ultimiz yok mu lan? Eski zamanlarda, eski zamanlarda bu oyun. Adam onu hayatta mı? Eski zamanlarda bu oyun. Sadece yumruk, leş. Sadece yumruk, leş ve kalkan vardı. Hiçbiriniz yoktunuz. Bir tek biz vardık. Recep İvedik'in son hali. Alın, alın. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ben de şunu biraz pataklayayım da içimden geldi. Videomuzu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Benim boğaz... <coughs> Benim buradan boğazım gitti arkadaşlar.